Kahramanmaraş'ta geleneksel lezzetler uluslararası arenada hak ettiği değeri görmeye devam ediyor. Kahramanmaraş Fırıncılar Odası Başkan Adayı ve Üç Kardeşler Fırını işletmecisi Davut Akdere, Maraş çöreğinin Avrupa Birliği tarafından coğrafi işaretle tescillenmesini büyük bir gurur ve heyecanla karşılayarak önemli açıklamalarda bulundu.
Esnaf ziyaretlerindeyken çok güzel bir haber aldık. Kahramanmaraş esnaflarımıza hayırlı uğurlu olsun. Kahramanmaraş'taki bütün esnaflar çok mutlu olduğuna eminim. Özellikle unlu mamulcülerimiz, pide lahmacun ve çörek ustalarımız bundan çok memnun. Artık Kahramanmaraş'ımızın Avrupa Birliği tescilli bir ürünümüz daha oldu. Meşhur tarhanamızdan sonra, cevizimizden sonra şu anda Kahramanmaraş'ın üçüncü tescilli ürünümüzle ne kadar gurur duysak azdır. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.
Kentin kültürel mirasına sahip çıkacaklarını belirten Akdere, oda seçimlerine de değindi.
De her gün sahadayız. Yaklaşık üç dört tane işletmem var. Bir ay uğramadığım kendi işletmem var. O yüzden yani esnaf ziyaretlerini daha önemli görüyoruz. Yaklaşık iki buçuk ay kaldı seçimimize. İnşallah Allah'ın izniyle esnafların da iyi bir teveccühü var. İnşallah nasip olursa biz odaya başkan seçilirsek Kahramanmaraş Fırıncılar Odası'nın meşhur şekerli böreğini, Kahramanmaraş unlu mamulcülerin pasta, börek, çubuk gibi şeylerin de tescil edilmesi için elimizden gelen bütün gayreti göstereceğiz. Emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyorum.